Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin. Verdiğin ve vereceğin bütün nimetlere sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Hamdimizi ve şükrümüzü kabul eyle Allah'ım. Verdiğin nimetlerin şükrünü hakkıyla idrak edip, ihya edip, nimetlerini artırdığın ve onları sağlık, sıhhat, afiyete, huzur, emniyet ve güvene vesile kıldığın kullarından eyle bizleri. Allah'ım gökten rahmetini, yerden bereketini eksik eyleme. Bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, huzur lütfeyle. Dünya ve ahiretin bütün hayır kapılarını aç, bütün şer kapılarını kapa. Hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda lütfeyle. Birlik beraberliğimizi, dirlik düzenimizi, kardeşlik hukuku ve ahlakımızı muhafaza eyle. Vatanımızı, milletimizi, dinimizi, devletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ilelebet payidar eyle. Üstümüzden altımızdan çıkacak gelecek her türlü kaza, bela, afat, musibet, deprem, yangın, sel, bulaşıcı hastalık, düşman tasallutu, fitne, fesat, ihanetlere karşı da bizleri koru. Allah'ım bizlerin dualarını kabul eyle, günahlarını affeyle, bütün korktuklarından emin, umduklarına nail olan kullarından eyle. Bizden sonra gelecek nesillerimizi hayırlı nesiller eyle. Ahirete irtihal eden bütün kardeşlerimize rahmet ve mağfiret buyur ve inşallah bizleri daha nice nice aşurelere ulaştır ve bu mübarek Muharrem ayını ve bütün aylarımızı, günlerimizi bizim için hayırlara, birlik ve beraberliğe, huzur ve emniyete vesile eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Bereketinden istifade ederiz Sayın Valim.
Bize de şey çıkar. Ee, yapanların eline sağlık, yiyenlere de afiyet olsun. Cenab-ı Allah hepimizin Muharrem ayını da tekrar tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli bol olsun tekrar.
Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kime veriyoruz? Afiyet, af, afiyet olsun. Çok çok güzel yapmışlar.
Afiyet olsun.
Bak ben tadına baktım buraya gelmeden önce.
Buyurun buyurun, böyle de buyurun. Bir oradan bir iki dakika beklersen. Tabii oradan bir beklesin.
Ramazan Usta, Ramazan iki dakika bekle.
Başkanım elinizde kaldı, satamadınız.
Bekleyin.
<laughs> Afiyet olsun.
İki tane istiyorsun. Al al.
Afiyet olsun, bereketli olsun inşallah.
Afiyet olsun tekrar.
Afiyet olsun. Bereketli olsun.
Hadi gel bakalım müdür bey. Siz devam edin arkadaşlar da devam etsinler. Arkadaşlar buyurun hep beraber hocam.
Bereketli olsun efendim.
Kaşık var teyze. Gel gel hocam gelin buyurun. Hocam.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.